21.57 18.10 2022 Salı, Salı akşamı. Rakı, ayran keyfi. Mezede yoğurt var, salam var. Tavuklu pilav var. Papaz eriği var. Şoklamadan çıkardım ben bu papaz eriğini. Yeşil. Sarı olmuş. Bardak eriği var. Ceviz var bir de. Rakıdan bir yudum iç. Ardından da ayranı iç. Ayranı içtiğin zaman ağzında rakı tadı kalmıyor. Bu sefer de çektikçe çekeceksin geliyor rakıyı. Sağlığınıza.